İnci teyzem, Aşkın Başkanımızın çok çok selamları var sizlere.
Söyle yavrum. Sağ olsun. Eksik olmasın.
İbrahim amcamın da böyle bir şeye ihtiyacı varmış. Engel sandalyesine.
Evet. Sağ olsun. Allah razı olsun.
Sizlere kayıtsız kalmadı. Sizlere bu küçük hediyeyi gönderdi.
Sağ olsun yavrum.
Güle güle kullansın. Evet. Şöyle yürüdüğünde şurada kemerleri var İnci teyzem.
Tamam.
Kemerini bağlarsın, tamam mı bak?
Tamam.
Şurada da İbrahim amca bak, şurada freni var, tamam mı? Kaymasın diye bak. Bunu geriye çektiğinde açılıyor. Öne doğru ittiğinde tekerleği kısıtlıyor. Hareket etmesini engelliyor.
Ben bu pancarları toplayayım, Aşkın başkanıma götürür bu pancarları. Ben de pancarların çorbasını yapsın içsin. Allah ondan razı olsun. Allah ne muradı varsa versin. Aşkın başkanım sağ ol. Allah senden razı olsun. Allah ömür versin. Allah çeliğiyle, çocuğuyla mutlu hayatlar göstermeye nasip etsin. İşlerinde başarılı olsun inşallah. Allah yolunu açık etsin.
Allah ömrünü uzun etsin. Allah taş tutsun, altın etsin. Ömrü uzun olsun.